Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evil Nurse oynayacağız. Yani Türkçesiyle kötü hemşire arkadaşlar. Ana menümüz böyle güzel sallanıyor falan, böyle hemşire ağzını açmış kocaman bir yemek için. Zaten oyunumuz Türkçe arkadaşlar ama e, maalesef ki ses ayarları yok diyeceğim de ve reklam çıktı arkadaşlar. Neyse, ben burada videoyu kesmeyeceğim çünkü kessem yine reklam çıkacak, kesmesem yine reklam çıkacak. Böyle uygulamalardan uzak durun arkadaşlar. Binomo'ymuş, para veriyorlarmış. Size para vermiyorlar arkadaşlar. Paranızdan oluyorsunuz. Neyse. Videonun konusu değişti. <laughs> Yeni oyuna basıyoruz. Hayalet modu kolay, normal ve zor. E, hayalet modunu seçmeyeceğim çünkü zaten hayalet oynarsam videoda oynamanın ne anlamı var? Git video dışında oyna korkuyorsan. O yüzden kolay açacağız arkadaşlar. İltica odalarından birinde uyanacaksınız. Anahtar bulun ve ardından çıkış kapısını bulun. Hemşire tarafından yakalayın. İyi şanslar. Yani diyorsun ki hemşireden kaç. Evet, böyle bir masamız var. Radyo var. Sağlık kiti var. Alabiliyor muyuz onu? Bir tane de okul sırası koymuşlar. Hmm. İlk önce şu çekmecelerden birinde bir şey aramamız gerekiyor galiba. Diğerlerini açamıyor muyum? <laughs> Yere çöktüm. Kendi kendine yere çöktü adam. Hadi bismillah. Atmosfere baksana, kapkaranlık. Şu ışıklar niçin var ki o zaman? Şurada bir şey var mı acaba? Tahta var. Bir dakika, biz yolumuzdan sapmayalım da. Şu an biz neredeyiz? Aşağıdan mı gideceğiz acaba? Tamam, bence doğru gidiyoruz arkadaşlar. Böyle devam edersek yolun sonuna ulaşırız artık. <coughs> Şu, şu ne ya? Galiba boru. Şeye benzettim. Yeraltı Canavarları diye bir film vardı, böyle çıkıyorlardı yukarı doğru. Şurada oturmamız için sandalye koymuşlar. Hmm, şimdi hangi yoldan gideceğiz? Aşağıdan gidebiliriz. Yok. Dur, hangi taraf? Bir dakika. Şuraya dönünce mi? Hı, tamam, doğru yol arkadaşlar. İnşallah doğru yoldur. Bilmiyorum. Yoksa boşuna geri döneceğiz yine. Ne? Lan. Hemşire geldi zannettim. Lan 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 lan.
Oh, kurtuldum. Lan. Ya. Basmayacaktım ya. Ya bir an şey oldum. Acele ettim. Ya zaten moralimiz bozuk, reklam çıktı bir de ya. Of, ne reklammış arkadaş. Şu reklamı direkt geçiyoruz arkadaşlar. Tekrardan aynı tarafa gelmeye çalışacağım. Hem de daha dikkatli eğilerek. Zaten eğilme tuşunu boşuna koymamışlar. Eğilmemiz için koymuşlar. Tekrar başlata basıyoruz. Bari reklam izleyip tekrardan aynı yerde doğsaydık ya, ne güzel olur. Aa. Şuna baksana. <laughs> Ya bizim karakter neden yere yatıyor? Bak şurada kan damlası var. Kana baksana. Bir dakika. Şurada. Neyse biz böyle yapa yapa zaten. Hmm, şimdi harita böyle arkadaşlar. Hiç alakası yok bence. Hiç benzemiyor da. Yarısını koymuşlar, yarısını koymamışlar. Yine gittiğimiz, yani az önce gittiğimiz yoldan gideceğiz. Şu taraf. Dur bir dakika. Yine bir şey olacak var ya bize. Şimdi öleceğiz. Şurada saklanma yeri koymuşlar da açılmıyor ki. Neye koymuşsunuz ki arkadaş? Şöyle mi basıyoruz? Ya anlamıyorum. Ne koydunuz o zaman ki oraya? Saklanmanın anlamı yoksa. Ha. Şimdi buradan sürüne sürüne gidiyoruz. Burada sağlık kitimiz var. Ölmediğimiz için sorun yok. İnşallah doğru yoldan gidiyorumdur. Yoksa geri döneceğim şimdi. Bakalım doğru yoldan mı gidiyorum? Lan ben neredeyim? <laughs> Haritadan mı çıktım? Oğlum nerede doğ doğurdu bizi bu? Bir dakika. Şimdi yukarıya. Yok, bu yolun sonu yanlış gidiyor olabilir miyiz acaba? Neyse artık. Devam edelim. İnşallah varırız gideceğimiz yere. Yoksa hemşire bizim ağzımızı burnumuzu dağıtır. Şu ne? <laughs> Kafaya bak. Kafanın içine girdik. Kafanın içi boşmuş. Demek ki beyin yokmuş. <laughs> Laf soktum. Şurada Ya bunların hepsini boşuna koymuşlar galiba. Hiçbir faydası yok. Şurada bir kapı var. Kapı kilitli diyor. Çıkış kapısı mı acaba burası? Yok. Şimdi şuradan mı git? Şuradan da gidiliyor mu? Bir dakika. Yok. Çıkış şey bizi köşeye sıkıştıracak daha sonra hemşire. Oraya girmeyelim arkadaşlar. Zaten hemşireyi de göremiyoruz ve biz burada mı öldük az önce? Yine şu boru. Hızımız azaldı galiba. Hız var mı ki oyunda? Yok. Şimdi hangi yoldan gidelim? Aşağı gidebiliyoruz. Yok, aşağı gitmeyeceğiz. Şu yoldan gideceğiz. Aynen, bu yoldan gidelim. İnşallah bu hemşire bizi yakalamaz. Emeklerim boşuna gider bak. Gelme. Gelme, sakın gelme. Öyle bir yürüyoruz ki sanki uçuyoruz ya. Şurada ne varmış? Bir şey yokmuş. Boşuna koymuşlar. Lan! Allah! Ya yine aynı hata yaptım. Of. Al yine reklam çıktı. Zaten moralimiz bozuk. Daha çok bozuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Ya da bu kadar olmasın. Neden bitirim ki videoyu, değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değil. O yüzden devam ediyoruz. Şu oyunu bitirmem gerekiyor. Yoksa rahat edemem, daha sonra oyunlar yarım kalıyor. Yorumlara yazıyorsunuz neden bitirmiyorsun. Yazmıyorsunuz da yani. Bir yine de bitirelim madem. Çok ısrar ettiniz. <laughs> Şimdi tekrardan burada mı doğduk? Maalesef. Artık dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Karanlıkta önünü görmeyen ne denilir? Bilmiyorum ne denilir. O yüzden devam ediyoruz. Yine şu boru. O kadar sinir bozucu ki var ya. Ölüyorsun. Bak bak. Bu sefer fark ettim artık. Gözüm açıldı artık yani. O yalanlara kanmıyorum. Hemşire de gözükmüyor. Ha, dur. Demek ki burada tuzak olduğuna göre doğru yoldayız. Yine kalktık. Bakalım. Bir dakika, hangi yoldan gidiyoruz? Galiba bu sefer de yanlış yoldan mı gidiyoruz? Vallahi bilmiyorum nereye gidersek artık. Karşımıza hemşire çıkmasın da ne olursa olsun.
Hmm. Maalesef ters yöndeyiz yine. Ya bu masaları koyuyorlar, dolapları koyuyorlar. Hiçbir şey yaramıyor ki. Neden koydunuz ki o zaman? Şurada bir kapı var. Sonunda açıldı ya. Ana mezara bak. Mezar var. Başka ne var? Bu ne lan? Roket mi atacağız kadına? Kedi sesi mi geldi bana mı öyle geldi? Bilmiyorum artık. Kadın da gelmiş olamaz mı? Evet, doğru yoldayız kesin diyeceğim. Dikkat etmeliyiz ama. Şimdi hangi yönden gideceğiz? Hmm. Ne yazıyor burada? Dört tane seçenek gözüküyor ama. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Bak tuzak var bak. Şimdi hangi yönden gideceğiz? Ananı o neydi? Bilerek koymuşlar. Al şimdi o kadar yürüdük, biraz sonra hemşire çıkmazsa var ya. Kesin çıkacak bak. İlla çıkacak. Bak ses ses falan geliyor. İnşallah o değildir. Şu kapı kilitli yazısı insanı sinir ediyor ya. Ben anahtarı nereden bulacağım ki? Anahtar. Ana bak orada iki tane tuzak var. Dikkatli olmalıyız. Yoksa vallahi bu sefer videoyu kapatırım. Hadi kapatıyorum. Dikkatli olmalıyım, dikkatli olmalıyım, dikkatli olmalıyım. Tamam.
Bu ne lan? Ölü zannettim. Bak bak. Koymuşlar ki korkalım daha sonradan hata yapalım diye ama biz o hataları yemeyiz. Şurada bir şey yokmuş. İleride bir tane daha tuzak olması gerekiyor. Evet, bir tane daha var. Sesi geliyor arkadaşlar. Yine cinleri geldi bu hemşirenin. Şimdi çıkarsa var ya. Şimdi nereden gitmemiz gerekiyor? Bak bana yanlış yoldan geldik deme bak. Yanlış yoldan mı geldik? Vallahi bilmiyorum artık. Şimdi aşağı gideceğiz. Oradan oradan oradan. Ama kapalı yolmuş. Şuradan gideceğiz. Al geldi al. Neredesin? Neredesin? Gel buraya gel. Kapımı çaldı, bana mı öyle geldi? Eğer oradaysan var ya. Bismillah. Bir şey çıkacak bak, bir şey çıkacak. Kesin bir şey çıkacak. Hani acaba dolaplara girebiliyor muyuz? O o. Lan ölüyordum az kaldı. <laughs> Oyun benimle oynuyor ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Oyunu bitiremedik. Ya oyunu bitiremedik. Bir sürü oyun reklamını yaptık. Neyse arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, isterseniz dislike atmayı unutmayın. Yorum yapabilirsiniz. Önerilerinizi yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.